Uzun zaman sonra hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir. Umarım durumlarınız çok daha iyi gidiyordur aslında. Piyasa anlamında söylüyorum. Bir de tabii ki normal hayatınız var. Ne olur arkadaşlar sevdiklerinizle beraber zaman geçirin. Evet farkındayım, piyasalar gerçekten şu anda durağan olsa da ve hayatınızın bir kısmı piyasaya bağlı olsa da lütfen sevdiklerinizden zaman geçirin arkadaşlar. Zaman inanın bana yetmiyor. Bilmiyorum size yetiyor mu? Biraz dinlendim, biraz kendime geldim ve zaten piyasaların F E D faiz kararına kadar yatay gideceği konusunda bir şüphem yoktu ve, ve hala yatay gitmeye devam ediyorlar. Hatta düşüşler bile geldi. Kısa da olsa az da olsa düşüşler de geldi. Şimdi bu saatten sonra Ağustos ayı önümüzde var. Her zaman konuştuğum, Haziran'dan beri bahsettiğim Ağustos ayı sonunda geliyor. Bu arada bugün çoğu token var. Lazio, Santos, Porto alayı var, merak etmeyin. Bir sürü daha var, sadece saymıyorum şu anlık. Arkadaşlar yapmamız gereken çok basit bir sistem vardı. Türk lirası bazında ucuz olan fan tokenleri alıp kenara koyuyorsun, sonra kar bekliyorsun. Peki neden Türk lirası bazında, dolar bazında niye bakmıyoruz biz bu fan tokenlere diye soranlar için de sayın arkadaşlarım, piyasa bir düşüş içerisinde her zaman olduğu gibi ve fan tokenlerinde Türk lirası bazında alım konumları şu ana kadar asla ve asla sekmedi. Örnek ver dersen Galatasaray otuz otuz beş T L aralığının altına hiçbir zaman düşmüyor. Dolar çıkıyor gidiyor, Türk lirası değer kaybediyor falan fark etmez. Bunun bir alım konumu var. otuz otuz beş T L alıyorsun, para kazanıyorsun. Trabzonspor yirminin altında topluyorsun, yirmi beş ve üzerinden satıyorsun, paranı kazanıyorsun. Onun dışında Manchester City yetmiş seksen aralığından alıp yüz on yüz yirmiden satıyorduk bu zamana kadar. O sistem bu arada City tarafında değişti çünkü beklentisi çok fazla yok. Yani vesaire vesaire diye örnekler ben size de verebilirim. Sistem bu şekilde işliyor. Türk lirası bazında ucuz fan token var mı sorusunu soranlar için de var arkadaşlar. Inter Milan şu anda Türk lirası bazında ucuz, haberiniz olsun. Birazdan ona değineceğim ama onun dışında gelin Bitcoin'den başlayalım, C Z'den gidelim, sonra sıra sıra fan tokenlere bakalım. Bu arada fan tokenleri nereden alırım diye soranlar görüyorum ben hala. Arkadaşlar aşağıya bağlantılar bıraktım, borsaların linklerini bıraktım. Bir arkadaşınızdan veya buradan geliyorsun, kaydoluyorsun. M X C borsası bu konuda çok iyi. Zaten Ağustos ayında bir etkinlik yaparız tekrardan, para dağıtımlarına başlarım. Sizlere borsanın parasını çalıp sizlere dağıtıyorum. Etkinlik mantığında gidiyoruz. İşte herkes hacim yapıyor falan filan ama o sırada tabii ki borsa diyor ki bin doları al ve dağıt. Ben de diyorum ki hay hay neden olmasın, herkese dağıtalım. Geçen sefer dağıttım, tekrardan dağıtımları yapacağım. M X C borsası bu konuda şu anda çok iyi. Gate nokta i o var, O K X var vesaire vesaire diye gidiyor arkadaşlar. Zaten çoğunu biliyorsunuzdur. Yani kanalımızın avantajı buradan geliyor, haberiniz olsun. Ha bu arada ana kanalı bilmeyenler de var. Arkadaşlar bu bizim ana kanalımız, yirmi beş bin yüz kişiyiz şu anda burada ve global piyasaları aslında burada konuşuyoruz. Direkt olarak Bitcoin, petrol, doğalgaz alayını burada konuşuyoruz. Bilmeyenler varsa sizleri bu kısma da bekliyorum, haberiniz olsun. Şimdi gelin Bitcoin'den başlayalım. Evet, Bitcoin'e bir bakınca ne görüyorsun? Yataylık görüyorsun ve tekrardan bir çöküş sürecine doğru gittiğimizi aslında görüyorsun. yirmi dokuz bin sekiz yüz destek bölümüydü zaten Twitter'dan ben bunları sizlere yayınlıyorum arkadaşlar. yirmi dokuz bin sekiz yüz kaybedilirse yirmi sekiz bin beş yüz gündeme gelecek ama faiz kararından sonra bakın bu kısımlar artık çok önem arz ediyor.
F E D faiz kararından sonra artık döngünün başına geliyorsun. Yani ne döngüsü bu? Tabii ki para basma döngüsü, e, gevşeme döngüsü, Amerika'nın para dağıttığı döneme doğru gittiğimizi zaten ben aylardır söylüyorum ve şu anda bence bu kısma artık geldik. Neden? Çünkü son kez bir yirmi beş baz puan faiz artar diye düşünüyorum en kötü ihtimalle. Onun dışında artık Amerika'nın gücü yok. Yeterli sayıda faiz artırıldı. Enflasyon hedefine kadar geldi. Bu saatten sonra beklentimiz para basım dönemine doğru gitmemiz aslında. Bir resesyon olayı olmazsa, ki olacağını sanmıyorum. Onun dışında bizim zaten problemimiz kalmıyor. Ağustos ayında fan tokenlerden vurduktan sonra ki altcoin'ler için de Ağustos ayı aslında geçerli. Yani çoğu şeyin para dağıtacağını aslında düşünüyorum. O süreçten sonra Kasım ayı itibariyle özellikle çok manyak paralar piyasalarda dönecek. Kripto varlıklar bunlara dahil, Bitcoin bunlara dahil, haberiniz olsun. Sadece kendinizi fan token'den sınırlı tutmayın. Neyse, çok fazla lafı uzatmayayım. Zaten bunları ana kanalda konuşuruz. Bitcoin tarafındaki beklentim direkt olarak biraz daha yatay gittikten sonra ve F E D faiz kararı geçtikten sonra tekrardan yönünü yukarı doğru çevirmesidir. Haberiniz olsun. C Z'ye bakalım sayın arkadaşlarım. C Z'de çok net bir olay vardı. Bu yapı artık yok olmuştu zaten ve çok fazla riski vardı. Bu saatten sonra yapması gereken çok çok basit aslında. sıfır nokta sıfır sekiz yüz kırkı yukarı yönlü kıracak ki tekrardan C Z için pozitif konuşmaya başlayayım. Onun dışında zaten çok bir olayı kalmadı kendisinin. Hızlı gideceğim, sade gideceğim, tek tek anlatacağım. Juventus tarafında bir tane trend var. Çarpıyor, dönüyor, çarpıyor, dönüyor mantığıyla gidiyor. Arkadaşlar alım konumu Juventus tarafında bir nokta seksen sekiz seviyeleri, hatta bir nokta doksan diyebilirsin bunu. Beyaz çizgiden alıyorsun, üst taraflardan satıyorsun. Karı sana kalmış zaten, çok fazla bir beklentim bunda yok. Çünkü direnci de test etti burada zaten, çok fazla bir şey beklemiyorum. Paris Saint Germain tarafına bakıyorsun. Koskocaman bir tane düşen trendi var. Kıramadığı sürece çok fazla zaten gidemiyor. Tekrardan beklentimiz dörtlere kadar bir temasın gelmesidir, haberiniz olsun. Yükselen trendi vardı. Bu yapıyı aşağı yönlü kırdığını görüyorum şu anda kısa vadede. Ama bir anda dönme kapasitesine şu andan itibaren dolar bazında da aslında sahip. Örnek ver dersen bakın sert düşüyor, bir anda dönüyor, sert düşüyor, sonra bir anda iğne atıyor, sert düşüyor, sonra bir anda dönüyor, sert düştük. Çok az bir şekilde döndük. Çok fazla bir hareket gelmedi burada. En azından beşlere kadar bir temas bunda beklemek gayet mantıklıdır. Ağustos ayı içerisinde özellikle. Alfin'e bakıyorsun, çok sabitleşti artık. Alım konumu zaten bu kısımlarda, buralardan aldık, kenara koyduk. Şu kısımlara giderse tekrardan satarım. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Milan tarafında düşen bir trend var. Çarptı, tekrar düştü, çarptı, tekrar düştü. Şu an tekrardan denemeye doğru giderse de iki kırklar gündeme gelir ama onun öncesinde iki yirmilerde hatta iki on beşlerde bir sat konumu olarak gözüküyor. Buraya dikkat edin. Onun dışında Milan tarafı pozitif gözüküyor şu anda arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, Roma'ya bakıyorsun, bayağıdır iğne atmadı ki biliyorsunuz ki Roma'nın özelliği zaten iğne atmasıyla biliniyor ve ben şunu aslında fark ettim arkadaşlar.
E, iğne geliyor, bakın burada bir tane iğne geliyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın burada iğne geliyor. Sonraki iğne bir aşağısında geliyor. Sonra kaptırıp gidiyor. Şu ana bakıyorum. Burada iğne geldi. Aşağısında bir iğne geldi. Bu saatten sonra ben tekrardan şu kısımlara kadar bile bir iğne gelebileceğini aslında Ağustos ayında düşünüyorum Roma tarafında. Zaten alım konumlarına çok yakın ama riski çok büyük Türk lirası bazında. Çok fazla bulaşmak istemesem de riske girilebilecek bir fan token olduğunu aslında düşünüyorum ama dikkatli olun. Her ne olursa olsun bunlar fan token pahalıdan almamak lazım. Aksi takdirde bayağı bir uzun süre bekletebiliyorlar. Manchester City'ye bakıyorsun. Arkadaşlar çok net bir şey söyleyeceğim ben size aslında. Burada küçük bir tane yapı var ya. Bu yapıyı yukarı yönlü kırdıktan sonra direkt olarak üç seksenler gündeme gelir, haberiniz olsun. Bu yapı yukarı yönlü kırılması lazım. Şuradaki beyaz çizgiyi görüyor musun? Bak burası yukarı yönlü kırılması lazım. Onun dışında bu yapı arkadaşlar tek mum yapısıdır, haberiniz olsun. Yani ne bu? Sert düşüyor, aşağı doğru devam ediyor. Sonra bir anda kaptırıp dönmeye çalışıyor. Bunun örneğini çok fazla aslında görmüş olduk. Özellikle Bitcoin tarafında bile bunun örneği çok fazla vardı. Barcelona'ya geçiyorsun. Evet, Barcelona gerçekten kanser etti herkesi büyük ihtimalle. Ee, arkadaşlar bundaki olay şöyle aslında. Barça sert düştükten sonra bir toparlama evresine her zaman girmiştir. Bu her zaman da böyle devam edecektir. Türk lirası bazında elli T L'ler çok ucuz konumlardı. Ee, beklentin ne diye sorarsan da şuradaki beyaz trendi görüyor musun? Bak buraya bir temasında artık gelmesi lazım. Yani üç yirmiler gündeme gelirse Barcelona tarafında şaşırmayın. Ee, sabır isteyen bir tane fan token, o yüzden dikkatli olmak lazım. Her ne olursa olsun tüm parayı buraya aktarmamak lazım. Riski bölmek lazım. Sepet yapmak lazım. Bazı fan tokenler bazen vermiyor. Diğerleri ise iki üç katlar veriyor. O yüzden sepet mantığı çok çok önemli. Barcelona'daki olay aslında bundan ibaret. Şurada direkt olarak sat konumu, yani üç yirmiler üç otuzlar direkt olarak sat konumu, haberiniz olsun Barça tarafında. Haftalar önce Atletico Madrid'in düşen trend kırdığından bahsetmiştim. Hala yukarı yönlü eğimlenmeye devam ediyor. Yani çıkış hala devam ediyor bunda. Atletico Madrid'de bayağıdır iğne de fazla gelmedi. Tabii ki dikkatli olmak lazım çünkü biraz şişkin balon gibi gözüküyor şu anda arkadaşlar. O yüzden çok fazla gaza gelmenin mantığı yok. Alım konumu iki yirmilerdir Atletico Madrid tarafında dolar bazında aslında riski sevenler varsa. Onun dışında zaten grafiği bu şekilde, yani şöyle üç buçuklar bile gündeme gelebilir ama Ağustos ayında ben bunları bekliyorum. Şu an beklemiyorum. Özellikle F E D faiz kararından sonra bunlarda da bir hareketlilik bekliyorum. Evet, gelelim şu kaldıraçlı fan tokenlere. Arkadaşlar bakın bunlarda Binance tarafında kaldıraç var. E Binance tarafında bunlarda kaldıraç varsa örnek veriyorum bir adam buraya para soksa bile, yani şöyle anlatayım. Diyelim ki senin yüz bin T L'ın var. Sen ne yapıyorsun? Alım emri veriyorsun spottan ama adam da on bin dolarla, yani on bin lirayla ne yapıyor? Short açıyor. Senin o paranı on bin lirayla aslında dengeliyor ve o yüz bin liranın hiçbir işe yaramıyor. Pump da yaratmıyor. E ne oluyor? Çöküyor, çöküyor, bir daha çöküyor. Herkes short'a döndüğü an ise ne olmaya başlıyor? Bir anda Yukarı yönlü dönen bir Santos görüyorsun. Bak şunu görüyor musun? Bak bu normal bir şey değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dolandırıcı grafiği zaten bunda var. Yani bir anda dönecek ki bazı benzettiğim yapılar da var aslında. Mesela şu kısımlar çok benziyor arkadaşlar. Bak sert düştü, biraz toparladı, sonra sonra bir daha sert düştü, sonra dönmeye başladı bir anda. Burada ne oldu? Sert düştü, biraz toparladı, sonra biraz daha sert düştü. Şu anda toparlamaya çalışıyor ve zaten buradaki trendi de şu anda kırma aşamasında. Kırdı mı? Hayır, kırmadı. Bu arada bilgisayar biraz kasıyor arkadaşlar. Sıcaklardan dolayı mı bilmiyorum ama şu anda öyle bir sorun var. İdare edersiniz zaten siz de beni. Kusura bakma yani bu konu hakkında. E, şu an bu trende baktığında bir kırılım yok ama zorladığını görüyorsun. Buradan tekrardan red yerse bir kısımda tabii ki aşağı doğru salmaya başlayacaktır. Şu trendi kırınca Santos tarafında konuşuruz arkadaşlar. Lazıo tarafında da bir trend şu anda söz konusu ve dolar bazında da bayağı aşağılara kadar geldi. Trendten çıkana kadar pozitif değilim. Eğer bu düşen trendten çıkarsa tekrardan Lazıo tarafında şöyle ufak yükselişler beklemek gayet mantıklıdır, haberiniz olsun. Porto'ya bakıyorsun, dolar bazında şu seviyeye kadar gelmişti. Alım fırsatıydı zaten. Düşen trendi vardı. Düşen trendi kıramadı hala. Kırana kadar pozitif değilim, haberiniz olsun. Almak isteyen varsa bir nokta altılar mantıklıdır. Düşerse zaten değerlendirirsiniz arkadaşlarım. Onun dışında trendi kollayın. Başka da bir şey yapmayın. Ve benim en çok beğendiğim fan tokenlerden bir tanesi Inter Milan. Neden bunu beğeniyorsun? Bir, Türk lirası bazında kırk iki lira kırk liralarda geziyor zaten. Onun dışında dolar bazında bakıyorsun. Zaten çıktığı konuma kadar gelmiş dolar bazında da. Yükselen trendi vardı. Bu yükselen trendten sıyrıldı. İğnesini attı. Zaten bundan bahsediyordum. Kar bile aldık buradan ve şu anda tekrardan yukarı yönde eğimlenmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu şu anda çok güzel. Özellikle şu kısımlara kadar gerilerse direkt alınması lazım diye düşünüyorum. Bedava para dediğimiz kurumlardan bir tanesinde alıyorsun. Bedava paranı şuralardan satıyorsun. yüzde otuz, yüzde kırkı cebine koyuyorsun zaten. En kötü ihtimalle yüzde yirmiyi cebine koyarsın diye düşünüyorum. Inter Milan çok çok güzel konumda. Tekrardan söylüyorum bunu. Sayın Trabzonsporcu tayfa. Bakın arkadaşlar, ben sizlere çok çok fazla uyarı yaptım. Arkadaşlar O K X kullanın veya Paribu kullanmayın. İğne atıyor, iğne baz yükselişler yapıyor. Alamıyorsunuz. Sonra Paribu'dayken de diyorsunuz ki bu Trabzonspor ne zaman çıkacak? Zaten çıkıyor. Zaten yirmi beş yirmi altı T L'lere kadar gidiyor. Hatta Telegram'dan ben bunu çok fazla uyarısını yapmıştım sizlere. Yani bunun videosu bile var arkadaşlar. Ee, bakın ben burada yirmi altı Haziran'da bir video yayınlamışım. Ben bunun uyarısını çok fazla yapmıştım sizlere ve Trabzonspor O K X borsasında gerçekten kar bıraktırmaya devam ediyor. Hatta ben bunu sattım da, yani onu da bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bakın sonrasında ise zaten Trabzonspor'da çok fazla ataklar gelmişti arkadaşlar. Bakın burada mesela Trabzon'u bozmuş da gerçekten haberim bile yok. Yani iğne bazı çıkmış, satmış, tekrardan geriye gelmiş. Bu arada şuraya takılan varsa, hani pump burada gelmedi, bu emir yanlış diyenler varsa sayın arkadaşlarım, buradaki saat ve tarih emiri verdiğim tarih, haberiniz olsun. Zaten sohbet grubuna ben bunu tekrardan gerçekleştiğini kanıtlayan bir sürü fotoğraf attım. Yani yalan falan <laughs> demenize gerek yok ki neden yalan konuşayım gereksiz yere, böyle bir şey gerek yok. O yüzden Trabzonspor O K X borsasında iğne atıyor. Onun dışında genel yapısına bakarsak düşen bir tane trendi var. Sınırdayız. Bakın sınırdayız. Çok büyük bir sat bölgesinde aslında kendisi.
Buradan kurtulursa yirmi beş otuz T L'ler gündeme gelecektir. Yeter ki düşen trendten kurtulalım. Onun dışında fazla ekleyeceğim bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Yani bayağı da özlemişim sizi arkadaşlar gerçekten. Uzun zaman oldu. Sizlerden tek ricam videoyu beğenip aşağıda bir tane yorum bırakmanız. Zaten hepsini okuyorum, merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kurban olduklarım, kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.